<laughs> Nereye gidelim? B mi? S G'lemiş burayı, zor. Abi hala oradan zorluyorsunuz ya. Zorlamayalım abi oradan.
Çık abi gel oradan.
Giremeyiz abi.
Aşağı.
Her taraftalar lan. Oyunun sesini kıstım, duyamıyorum bir de. O tarafta.
Ele alırsan highlightliyorsun ha.
Aynen beş at. Yapma abi, o davul sesini yapma. Bağış geldi. Bak yine vereceğim bağış yüzünden.
Sus sus sus.
Abi duyamıyorum. Duyamıyorum. Çok kıstım oyun sesini.
Ben dinliyorum, dur. Arkada, arkada, arkada Nece soldan geliyor. Nece solunda.
Tamam.
G G highlight, G G YouTube selam merhaba. Aşık.
Hayır, beşe sıfır kardeş.
Team kill.
Yapacak bir şey yok.
Team kill.